Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Günaydın.
Kolay gelsin.
Günaydın. Teşekkür ederim siz. Günaydınlar. Evet, sizi de. Merhabalar efendim, günaydınlar, günaydınlar. Hoş geldiniz. Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Günaydınlar efendim, günaydınlar, günaydınlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun, eksik olmayın, kalpleriniz bir. Teşekkür ediyorum, eksik olmayın, sağ olun. Hoş geldiniz, çok tatlısınız. Şöyle, ne harika. Siz zaten tanıyorsunuz, bütün kariyerinizi burada yaptınız Adalet Hocam, ama ben Bursa'ya bir vesile bulup gelmeyi çok seviyorum. Bursa'yı çok seviyorum, Bursalıları da çok seviyorum. O yüzden benim açımdan bir de kavuştay demek bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kalkıp geldiğiniz, burayı doldurduğunuz için sağ olun, eksik olmayın bir kere daha. Ee, bazen işte dertleşiyoruz. Acaba bu günlerin sonu bir aydınlığa kavuşur mu diye, muhakkak ki kavuşur. Ben umudunu koruyanlardanım. Bugünkü sohbetimizde de aslına bakarsanız biraz da ilham veren bir hikayeyi anlatmak istedik. Ben bin dokuz yüz yetmiş Ankara doğumluyum. Devlet memuru bir ailenin kızı olarak büyüdüm. O zamanlar inanır mısınız orta sınıf diye bir şey vardı. <laughs> Evet, çok iyi insanlardı. <laughs> Harika evlat yetiştirdiler bu ülkeye. Hem memleketin ahlak ve moral değerlerini nesillere aktardılar, hem bu ülke için ürettiler, bu ülkeye inanılmaz katkı sağladılar, onurlu namuslu hayatlar yaşadılar ve inanılmaz evlatlar yetiştirdiler. İşte öyle bir evde tek çocuk olarak büyüdüm. Şimdi Adalet Hocam'ın yaşam hikayesine baktım. O da Bandırma'da çok benzer bir orta sınıf ailenin kızı olarak hayata başlamış. Tek kız, iki tek kız, gördüğünüz üzere o ailelerin şöyle bir fikri vardı.
Evet.
Çalışırsan başarırsın.
Okursan, hep bize iletilen e, fikir buydu.
Temel mesaj buydu.
Ben e,
Çalışırsan, okursan başarırsın. Çok şükür bunun tersini kanıtlamaya çalışan bir iktidar yirmi üç yıldır uğraşıyor. <laughs> Asıl <laughs> yani çok ilginç bir dönemdeyiz gerçekten. Bize öğretilenin tam tersini yaşadığımız günlere geldik ama ben hala bize öğretilen değerlerin gün gelip yeniden popüler olacağını ve geçerli olacağını düşünüyorum. Nitekim sizin yaşam hikayenizde o örneklerle dolu. Arkada e, köy enstitüleri öğretmenleri grubunu gördüm. Belki buradalardır, bilmiyorum. Bir selam gönderelim onlara. Adalet Hocam e, önce Bandırma'da e, hikayesi başladıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Nasıl gidiyor?
A F S bursu vardı o zamanlar. E, burada da sevgili A F S'li eski dostlarım var. E, bir yıl exchange öğrenci.
Neredeler bir el kaldırsınlar görelim A F S'lileri.
Evet.
Peki siz de bursla gitmiştiniz yani.
Evet, bursla gidiliyordu.
E, Uludağ Üniversitesi de e, bu işe gönül verdi. Tabii bunlar bir süreç alıyor. Yani bugün öğrendiğinizi yarın yapamıyorsunuz. doksan sekizde öğrendiğiniz şeyi bir anda iki binde uygulayamıyorsunuz. Çünkü altyapı gerekiyor bunun için. Ee, çok şükür iki bin on altı yılından beri de, e, biz Uludağ Üniversitesi Sabahattin Gazioğlu Çocuk Hematoloji Onkoloji Hastanesi olarak, e, kök hücre nakillerini de Bursa'da, e, yapabilmekteyiz.